Arkadaşlar merhabalar. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni Hülya Özkan. Bugün sizlerle başlatmış olduğumuz Temel Ağ Bilimleri ders serimizin dördüncü dersi olan arkadaşlar M A C adresi ve e, Ethernet e, konumuzdan bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncelikle Ethernet teknolojisi nedir? Bundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ethernet dediğimiz şey arkadaşlar aslında bir iletişim protokolü. Standart bir iletişim protokolü. Dünya üzerinde standartlaşmış bir protokol. Ethernet kablolu veya kablosuz ağda bilgisayarlar, routerlar, switchler dahil cep telefonlarımız, akıllı cihazlarımızın hepsi için arkadaşlar e, kullanılan bir standart iletişim protokolü arkadaşlar. Günümüze, günümüze kadar yerel ağ teknolojilerinde ya da internet teknolojisinde Ethernet, Token Ring, F D D I gibi birçok teknoloji kullanılmış ama en yaygın kullanılan, şu an dünya üzerinde en yaygın kullanılan teknoloji arkadaşlar Ethernet teknolojisi. Çünkü neden? Hem daha basit ve anlaşılır hem de maliyeti daha ucuz arkadaşlar. Şimdi bakalım Ethernet nedir arkadaşlar? Ethernet iki ya da daha fazla bilgisayar arasında ağ oluşturmayı sağlayan bir teknoloji. O zaman ben iki bilgisayarı birbirine bağlamak istiyorsam arkadaşlar benim neye ihtiyacım var? Bir Ethernet teknolojisine. Bilgisayarların birbirlerine bağlanmalarını sağlayan kartın ismi ise arkadaşlar ne diyoruz biz buna? Ağ kartı, Ethernet kartı arkadaşlar. Bakın benim makinamda da arkadaşımın makinesinde de Ethernet kartı varsa arkadaşlar kablolu Ethernet kartı olduğunu düşünün. Kablosuzda da aynı şekilde. Şimdi kablolu Ethernet kartım varsa arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz bu kablolar R J kırk beş yani ağ kabloları. Bu kabloları bağlayarak arkadaşlar iki makine arasında basit bir ağ oluşturmuş olacağım arkadaşlar. Bilgisayarlar arasında ağ oluşturup bilgi ve veri paylaşımı yapma yönteminin adı ise arkadaşlar Ethernet teknolojisiymiş. O zaman ben iki makineyi birbirine Ethernet kartımla bağlıyorsam arkadaşlar, kabloluysa R J kırk beş, kablosuzsa arkadaşlar Wi-Fi sinyalleriyle bağlıyorsam yap, kullanmış olduğum teknoloji ne teknolojisiymiş arkadaşlar? Ethernet teknolojisi. Şimdi Ethernet kartımız. Bakın şekilde bir tane kablolu bir Ethernet kartı görüyorsunuz. Bunun kablolu, eğer kablosuz olsaydı şurada bir tane bir anten olacaktı arkadaşlar. Bu e, R J kırk beş yuvasına takılan ağ e, kablosu sayesinde arkadaşlar gerek internete gerekse yerel bir ağ oluşturmada kullanılan bir Ethernet kartı. E, bunun adı neymiş arkadaşlar? Network Interface Card yani N I C kartı. Ağa bağlı bir Ethernet kartı üzerinde bir çip bulunur da deniyor arkadaşlar. Bu çipin üzerine de üretici firma tarafından bir adres atanıyor. Bir kimlik atanıyor. O atanan kimliğe de arkadaşlar biz M A C adres diyoruz. Bakalım şimdi M A C adresimiz neymiş? Media Access Control, Medya Erişim Kontrolü arkadaşlar.
M A C adresi ağ üzerindeki aygıtların ağ donanımlarını tamamlamaya yardımcı olan benzersiz, eşsiz bir adres. Aynı I P adresi gibi ama bunun I P'den bir farkı var arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle değişmiyor. Biz doğduk. Doğduğumuzda bize bir T C kimlik numarası verildi. T C kimlik numaramız dünya üzerindeki başka insanlarda olan bir numara mı? Hayır, biz ölünceye kadar o numara bizim adımıza kayıtlı. Hatta öldükten sonra bile bizim adımıza kayıtlı ki işte bizden sonraki çocuklarımız, bizden sonraki nesillerimiz bizimle ilgili herhangi bir işlem varsa onu da devam ettirebilsinler diye. Bakın, internete bağlı bir ağ donanımı yardımıyla bağlanan istisnasız tüm cihazların kendine özgü, benzersiz ve değiştirilemez birer M A C adresi bulunur demiş. Bu adres kesinlikle değiştirilemiyor ve her cihazın kendine ait, kendine özel bir adresinin olması lazım. Biz bu M A C adresine fiziksel adres veya da donanım adresi de diyebiliyoruz. Donanım adresi ve fiziksel adresi dememizdeki sebep ne arkadaşlar? Bu adres bir cihazın üzerinde, bir ağ kartının üzerinde, yani elle tuttuğumuz, fiziksel olarak gördüğümüz bir, e, nesnenin üzerinde olduğu için fiziksel adres, donanım adresi de denmiş arkadaşlar. Her aygıtın kendine özgü ve değiştirilemeyen bir adresi var dedik. Şimdi I P'lerde görmüştük arkadaşlar. I P'deki her sekiz bitlik birime biz ne demiştik? Oktet. Burada bakın I P kaç bitlik, I P kaç birimden oluşuyordu? dört birimden. sekiz kere dört otuz iki bitti. Bunda ise arkadaşlar altı oktet var. altı kere sekiz kırk sekiz. kırk sekiz bitlik bir adres arkadaşlar. Bakın burada gösterildiği gibi şurada sarıyla olan bölüm Uluslararası İnter-, e, Uluslararası Elektrik Elektronik Mühendisleri Derneği tarafından arkadaşlar e, ilk yirmi dört bit M A C adresi, yani Ethernet kartı üreteceğin, üreten firmaya şu ilk yirmi dört bit arkadaşlar veriliyor. Sonraki mavi ile belirtilen yirmi dört biti ise arkadaşlar firma, e, Ethernet kartı üreten firma kendisi oluşturup ürünün üzerine basıyor. Buradaki e, amaç ne arkadaşlar? Bakın uluslararası bir firma dedik, bir kuruluş dedik. Ne yapıyor? E, yirmi dört bitten oluşan e, yirmi dört biti bir e, firmaya veriyor. yirmi dört biti başka bir firmaya. Bir firmaya vermiş olduğu e, yirmi dört bitlik adresten ben onun hangi firmanın kartı olduğunu kolayca çıkartabiliyorum. Ve bir numaradan birden fazla ürettiyse bir şirket, o şirkete cezai yaptırımlarda da bulunabiliyorum arkadaşlar. Yani bu M A C, e, Ethernet kartı üretmek öyle kafamıza göre üretebileceğimiz bir kart değil arkadaşlar. Bakın M A C adresi ne dedik? kırk sekiz bit dedik. Dünyadaki tüm dünya üzerindeki tüm ağ cihazlarında farklı bir M A C adres tanımlaması yapılır dedik. Ee, biz bu M A C adresi sayesinde arkadaşlar switch gibi, router gibi cihazlar aygıtları, yani ağ üzerinde bulunan cihazları, bilgisayar olabilir, E, bilgisayar olabilir, cep telefonu olabilir. Bütün cihazları karıştırmadan tanımasını sağlıyor arkadaşlar M A C adresi. Bakın M A C adresi, e, şöyle bir adres arkadaşlar. Bakın bir önceki slaytımızda da, e, gördük. Bakın neler var? Şurada E'ler var, B'ler, F'ler var, harfler var. Yani I P'den biraz daha farklı. Bakın kırk sekiz bitlikmiş. E, kırk sekiz bitlik sıfırdan dokuza kadar rakamlar, A'dan da F'e kadar harflerden oluşan on altılık sayı sisteminden oluşan bir, e, numara arkadaşlar. Bu M A C adresi daha üretici firma üretim esnasındayken A kartına bunu işliyor ve hiçbir zaman değiştirilemiyor. İlk altı haneyi kim veriyor dedik arkadaşlar? Üreticiyi temsil ediyor. Benim firmamın adı bir, bir şekilde öyle. Bu son altı hane ise arkadaşlar A kartı için benzersiz bir numara. Şu ilk altı bit benim firmamdaki bütün kartlarda aynı olacak ama şu son altı bit bütün kartlarda farklı olacak arkadaşlar. M A C adresi neye yarar? M A C adresi bir ağ bağlantısının güvenli ve sorunsuz bir şekilde çalışması için ihtiyaç duyduğu bir bağlantı adresidir. Ağ üzerinde bir paket gönderilmek istendiğinde ya da bir paket almak istediğimizde M A C adresini ekleyerek ben bu paketi ağa gönderiyorum. Aynı şekilde almış olduğum veri paketini de M A C adresimle uyumluysa işleme alıyorum. Eğer benim M A C adresimle uyumlu bir paket gelmediyse ben o, e, paketi Ethernet kartımdan içeriye almıyorum arkadaşlar. İmha ediyorum. E, şimdi bakın bu şurada bir Ethernet, e, çerçevesi göster bir örneğimiz var arkadaşlar. Bakın Ethernet paketinin içerisinde hedef, e, hedef M A C adresi, kaynak M A C adresim, yani gideceğim ad-, gideceğim makinenin M A C'i, e, gönderen makinenin M A C'i, sonra gönderen makinenin I P'si ve gideceği makinenin I P'si, sonra hata kontrol bitleri gibi parametreler var. Bakın bu veri paketini alan bir makine eğer ke-, hedef adresine bakıyor, hedef adres kendisi değilse bu çerçeveyi ne yapıyor arkadaşlar? İmha ediyor, almıyor. Şimdi M A C adresini biz nasıl buluruz arkadaşlar? M A C adresini bulmak için bir tane yöntem. Çalıştır satırına ipconfig all yazarız demiş. Şimdi ben bunu size göstereyim. C M D'ye geldim. Komut isteme satırına. Ipconfig. Ipconfig neydi? Benim I P adresimi öğreniyordu. Slash all yazarsam arkadaşlar bakın benim, e, Ethernet ile alakalı, ağ teknolojisiyle alakalı daha fazla parametreleri veriyor bana arkadaşlar. Bakalım. Ben şu an Wi-Fi'yi kullandığım için arkadaşlar bakın Wireless LAN adaptör demiş arkadaşlar. Şurada.
Bakın ne diyor burada? Ethernet adresim neymiş benim? Ay, M A C adresim neymiş? A C ile başlıyor, E üç ile bitiyor. Bakın burada, e, I P'mi de aynı zamanda görmüş oldum arkadaşlar. Başka nereden öğrenebilirim? Bakın ağ bağlantılarıma giderim arkadaşlar. Ağ bağlantılarımdan Ethernet mi, Wi-Fi mi? Benimkisi şu an Ethernet kartım, e, takılı değil ama, e, Ethernet kartım takılı değil. E, şuradan, e, Wi-Fi'im da iletişimim var. Wi-Fi'ye geldiğim zaman ayrıntılara basarsam arkadaşlar, ayrıntılar sekmesinde bakın benim fiziksel adresim neydi? A C ile başlıyordu, E üç ile bitiyordu. Bakalım. A C ile başlıyor, E üç ile bitiyor arkadaşlar. Şimdi başka hangi komutlarım var? Onlara bir daha bir bakalım. Bir de A R P komutu demiş. Benim ağ üzerinde iletişim kurmuş olduğum makinaların I P'lerine karşılık gelen M A C'leri görmemizi sağlıyor arkadaşlar. Onu da bir Packet Tracer uygulamasından bakalım arkadaşlar. Şimdi şurada P C sıfırım var. Şurada da P C birim var. P C birime bir gireyim. Fark etmez. Command probe'uma geleyim arkadaşlar. Şurada bakalım. A R P A yaparsam. Bir saniye arkadaşlar. A R P parametresi bulunamadı diyor. Şuna bir şöyle bir simülasyona. I C M P seçili. Tamam. Önce bir şuraya geleyim arkadaşlar. Bakalım I P'm var mı? bir nokta on bir. Şuna bakayım arkadaşlar. bir nokta yüz on bir. Tamam. Şimdi bakalım. I P config yapayım arkadaşlar. Evet. Sonra ping ile yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, bir, yüz on bir kimdi? P C bir'de e, arkadaşlar. Şimdi P C sıfırdayım. Şimdi şuraya gelip A R P A dersem arkadaşlar. Bakın bana neyi verdi arkadaşlar? A R P A ile. Şu an ben kiminle iletişim kurdum arkadaşlar ağ üzerinde? Ee, şu makineyle bana yüz on birin neyini verdi arkadaşlar? M A C e, adresini vermiş oldu arkadaşlar. Şimdi ben bir de size switchlerin üzerinde de arkadaşlar, switchler bir paketi sadece bir noktadan bir noktaya, yani nereye gidecekse sadece o makineye göndermeyi nereden biliyor arkadaşlar? Yani, e, üzerlerinde M A C adres tabloları var arkadaşlar. Şuraya gelelim. C L komut satırına geldik.
Bakın enable yapayım. Ne demek istediğimi şimdi göreceksiniz. Show M A C address table komutunu kullanırsam arkadaşlar, show M A C address table komutunu kullanırsam, bakın şu an benim e, pardon benim bu switch'im arkadaşlar kime bağlı? Bir tane F A sıfır sıfır ikiye bağlı, F A sıfır sıfır bire, bir de F A sıfır sıfır, F A sıfır üçe bağlı. F A sıfır bir router'ın e, M A C adresi arkadaşlar. sıfır bir e, P C bir, sıfır ikide arkadaşlar P C sıfırın M A C adresini belirtiyor. Bakalım e, doğru gördük mü arkadaşlar? Şunun M A C adresine gelip e, gelmek istersem, şuraya görmek istersem arkadaşlar, I P config all dersem bakalım M A C adresim neymiş arkadaşlar? Ee, şurada fiziksel adresim sıfır sıfır doksan D A A dört. Bakalım sıfır sıfır doksan D A dört. Bakalım. Bakın şununla başlamış. Bu kim arkadaşlar? Benim P C birimin M A C adresi. Arkadaşlar dersimizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.